Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Ark Ultimate Mobile'in 9. bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde arkadaşlar Raptorlarımla Ragnarok haritasını daha detaylı bir şekilde gezmeyi planlıyorum. Raptor sürümle beraber. Şöyle 4 tane güçlü Raptorlardan oluşan sürüm var. Bunlarla karşımıza çıkan dinozorları kesmeyi, yani öldürmeyi ve haritayı gezmeyi planlıyorum. Belki yüksek seviye bir canlı falan bulabilirsem, rengini beğendiğim falan, onları da evcilleştirebilirim bölüm içinde. Bakacağız, göreceğiz. Şöyle bir gidelim. Ne sökmek için dokun. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Bayağı da bir hızlılar. Planım böyle tepelere çıkmak. Tabii çıkabilirsem. Bu taraftan çıkılıyor. Oradan çıkabilir miyim? Oradan tamam, oradan gidiş varmış. Oradan çıkamam herhalde ama. Düşüğe aldım takibi arkadaşlar. Direkt peşimdeler, hemen arkamda olsunlar diye. Şöyle bir ilerleyelim. Burada bak şu Dilo'nun rengi güzel mesela ama öldün kardeşim. Saldırın oğullarım, aferin. Sen hayır ondan onun intikamını mı alacaksın? Aldım bak. Şu an aldın intikamını. Şu taraftan mı gitsek? Şu tarafta yol var mı? Var, hala devam ediyor. Bu tarafta güzel bir yere çıkıyor gibi. Şöyle biraz daha tepelere doğru bayağı güzel bir yere çıktık. Şelale var orada. Şelale. Hop. Bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Gelin bakalım. Burada bir eski bir yapı var. Devam edelim yolumuza. Sulak bir alana çıktım. Baryonyx'i evcilleştirdiğim yer değil mi burası? Evet, tamam. Baryonyx'i burada evcilleştirmiştik arkadaşlar. O zaman devam edelim. Karşıya geçelim. Ne oldu lan? Arkada bir şey öldürdüler. Devam edelim yolumuza.
Öyle gitmeyeceğim. Haritaya bir bakalım, nerede olduğumuzu görelim arkadaşlar. Kış tarafına gitmek istemiyorum ama böyle karşıya gitmek olabilir. Yani hiç kutup yani kış yerine gitmeyeceğiz. Aslında karşıda, en karşıda yemyeşil yer var. Oraya da gidelim bakalım, böyle dümdüz gidelim bakalım ya. Yol bizi nereye götürecek? Ya 4 tane güçlü bir raptorum var. Beni kolay kolay bir canlı alamaz diye düşünüyorum. Devam edelim bakalım. Öteki nerede? O geliyor. Tuvaletini yapacaksın diye geç mi kaldın gerçekten? <laughs> Böyle gidebilir miyim bir yere? Tamam, var evet, tamam daha da gidiyoruz. Eksik olmadan oluyor lan öyle. Bak abi bu rengi de güzel lan. Stego mu? Stegosaurus. Burada ne var? Spino. Neyse, devam. Tek parasor. Seviyesi kaç? 24. Kaynak bu. Bunu öldürüyoruz. Seviyesi düşük olduğu için hiç evcilleştirmek niyetinde değilim. Direkt öldür. Yanlış oldu. Niye olmuyor ya? Oğlum hadi onaylasana. Hey, sinir oldum. Abi basılı tutmak mı gerek? Hareket ettiği için sürekli hedef onaylamıyor. Ama abi yok yok, bu şu an bir problem var. Böyle mi yapmam lazım gerçekten? Saçmalığa bak. İyi, oradan onlar kaynak topluyor. Bu tek canlılar gerçekten arkadaşlar iyi kaynak sağlıyor. Elektronik olsun, benzin falan filan. Mutlaka bulduğunuz mu öldürün. Yani eğer evcilleştirmeyecekseniz öldürün. Ya Ragnarok'un harita şeyini beğeniyorum, bitki örtüsünü. Ya burada çöl de var. Lavlı yer de var. Bataklık var. Hepsi var ya Ragnarok içinde.
Her yer böyle sulaklık alan. Yani susuz kalmazsınız, orası kesin zaten de. Çoğunlukla baya bir ev yapabileceğiniz mekan var ya. Hani mağaraları saymıyorum bile yani. Ne güzel bağırıyorlar. Şimdi aşağı inmeye niyetli miyim? Değilim aslında ama inelim ya. Gelin bakalım. Yanar durur. Yanar durur. Aha. Ya bu bizim Spino'dan aynı yere geldik lan. Döndük döndük dolaştık. Spino'ya indirsek mi ya? Ne diyorsunuz? Bence daha yüksek bir Spino bulurum ben. Spamlanır zaten buraya. Dalalım. İkinci buna da alacağım. Nerede kaldınız bu oğlum? Heh. Sabır tutlar geldi. Kılıç dişli kaplanlar. Onlar da kanına susamış herhalde, ölecekler. Bu kadar daldık. Spino'ya da dalmadan olmaz abi. Hem de dikkati dağınık. Hatta in abicim. Saldır. Alırsınız lan. Aldılar valla. Pirana gibisiniz ha. Durun bakalım. Bu ölmek üzereymiş. Bu da ölmek üzereymiş. İyi, bunun can durumu iyi. Canları yüksek tutuyorum arkadaşlar, sağlıklarını. Öyle tutmak zorundayım. Arkadaşlar ben seviye atladım. Sen ne durumdasın? Kral, hiçbir şey olmamış. 4000 yapacağım. Fiziksel hasar odaklanabilirim artık. Diğerlerinin sağlığını 4000'e falan çıkarsam çok iyi olur. Ben takip edin bakalım. Yani demin yani şey yukarı çıkmak iyiydi ya. Ben yanlış yöne saptık. Yanlış yöne geldim. Olmadı bu. Devam edelim.
Sırtlanla. Şu an bunları tarafsız yapacağım ama agresif bunlar. Direkt ne gördüğümü dalıyorlar. Nasıl kaçıyor? Gel buraya gel. Ya oğlum. Kaplanım benim. Ya alamayacaksınız beni. Yani burada çeteyi görmüyor mu abi? Yani şu sürüden kaçmanız lazım görür görür görmez. Yürüyün bakalım. Ragnarok haritasını biraz daha keşfedelim. Güzel bir yapı var. Ayda bura ne lan? Bir açılıyor mu bir yere? Oo. İlk kez gördüm. Aha maymun heykeller. Nereye gidiyoruz la biz? Bu ne lan? Eser kutusu. Ha. Eser. Bosslar için. Anladım abi. Tamam. Yani bosslar için bir tane malzemeyi toplamış olduk. Devam. İlk kez gördüm Ragnarok'ta böyle bir yer. Burada eksik var şu an. Takip et. Yolu kapıyorsunuz kardeşlerim. Gelin hadi bakayım. Şimdi diğer ikisi gel. Öteki. Heh. Geliyorsunuz değil mi lan hepiniz? Tamam. Şimdi şansa bala bir şey bulduk. Devam edelim o zaman ya. Devam. Buradan devam. Böyle devam edelim. Kalenin olduğu yer. Oğlum bayağı sabır tut var ha. Seviyesi yüksek bunların. Büyük oğlum, bayağı kılıç dişli kaplanlarla bayağı savaşıyorum ha şu an.
Pirana ne yapıyorsun ama? Arada kaynadın. Gel, öleceksin sen, gel. Savaşa dahil oldun bir kere, gel buraya. Gel buraya. Kardeşim bir kere savaşa dahil oldun, kaçamazsın. Mağara var mı diye baktım da yokmuş. Gidelim bakalım. Gel. Sayımı doğru yapalım hep. Burada eksik kaybedeceğim bir dakika. Burada bunlar geçemez. Ben de geçemedim baksanıza. Buradan gel. Spino var lan bir tane daha. 15. Saldır abicim. Ha, gidiyorlar. Bir tane algıladılar ha. Yetişmem lazım. Çok hızlı gittiler lan. Bensiz de alırlar onu ya. Sıkıntı yok. Suyun içinden gidişlerini görelim bakayım be, göreyim be. Raptorları seviyorum ya. Gerçekten çok şekil canlılar. Hadi evine git Spino. Hadi evine git Spino. <laughs> Abi bu yapılar falan çok iyi ya bura. Şunlar seviye atlamış. Ben de seviye atladım galiba eleman olarak. İnsan olarak bir seviye basayım kendime. Sağlık, sağlık. Sen ne yaptın? Sağlık. Tarafsız dedim ben bunlara. Agresif demedim ki size. Tam daha ağırlık iş yapabilirler. Bir dakika, ne? Biri daha seviye atlamış.
Hadi buradan devam edelim. Sırtlanlara dur dur dur. Üstüne atlayıp tutacağım ben bunu. Kaçamazsın. Oğlum çok korkak lan bu sırtlanlar. Direkt kaçmaya odaklandı. Baba. Gerçekteki gibi. Yakalayalım. Üstümdeki ağırlıklardan kurtulmam gerekiyor arkadaşlar. Bunları atıyorum. Şu an ihtiyacım yok yani. Balık etidir. Carçurt etidir. Hadi deri kalsın. 4 kilo 4 kilo boşaltıyorum. Devam. Kaçamazsın. Artık ilerlememiz lazım. Orada akrepler falan var. Neyse bunları boş ver. Benim nasıl yukarı çıkacağım daha yukarıya? Tepeye. Ay. Yürüyün bakalım. Oo. Yine Sabertooth, Sabertooth. Yine kılıç dişli kaplan gel buraya. Gel buraya. Sizden çok öldürdüm bugün ha. Oha. Duvara yapıştırdılar lan. Gördünüz mü? Şuradan yukarı çıkabilirim galiba yanlış anlamadıysam. Fiziksel hasara odaklanıyorum şimdi. Hı hı. Bunlar boş canlılar. Aha. Raptor sürüsü vs Raptor sürüsü. En sevdiğim, en sevdiğim. Abi bizimkiler çok pis ya.
Evet be, sürü kazanma hissi bu işte be. İyi, canları iyi durumda. O başka baş düşman. Burada herkesin canının iyi olmasını istiyorum. Ve ben saldırmayacağım. Ben yönetmeyeceğim. Şu gidişe bak derken tamam güzel. Dalın be. Dalın be. Yürüyün be. İşte bu be. Siz adamsınız, adamsınız siz. Takipte kalın. Yeni bir mağaramsı yapı. Hatta bir mağara. Burada ne var? Bu ne? Ben de bunu bekliyordum. At falan orada lan. Ha, benim daha önce iki bölümde gördüğüm at. Baryonyx'e buraya gelmiştim. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Takip edin. Burada işimiz yok. Daha yukarılara çıkabilir miyim bir ona bakacağım. Bir baş düşman daha. Beyaz renkli güzel seviyesi. Seviyesi iyiymiş. Kaç? 20 seviye. Düşük. Rengi güzeldi ama. Devam edelim. Ya şu böcekler hani her boka saldırmayın be kardeşim be hani. Nerede öteki? Bir şey mi öldü mü bir tane Raptor'un? Videoda anlayacağım. Yoksa ah, geldi geldi. Kaybetmiş olamadım ya yani dedim. Sen renginden dolayı öldüreceğim.
Güzel, devam edelim. Bunların yaşamasına izin veriyorum. Bunlara saldırmıyorum. Hadi bak. Buna saldıracağım. Yakına gelince şu aktifleşiyor galiba. Onu fark ettim. Ben öldürmedim. Bunlar öldürdü. Neyse. Bye. Acaba şöyle manzarada bitirsek mi arkadaşlar? O tarafta ne var? Abi dur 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 dur. O tek Stego'nun seviyesi düşükse ben o tek Stego'yu indireceğim. Kaynaktır o. İyi kaynaktır, güzel kaynaktır. Çöl kısmına gitmeyi düşünüyordum ama başka ikinci parti çekeriz arkadaşlar. Şimdilik daha evin yukarıki taraflarına keşfettim. Seviyesi düşük bu arada. Yani ben hiç kendimi risk atmayacağım direkt. Hedefe saldırı yapıyorum. Şöyle bir indirsinler. Nerelere geldik? Bir bakalım. Onu kontrol edeyim. Hakikaten yani evin yukarıki taraflarındayım. Daha zorlu yerler için Raptorların aslında seviyesini yükselttiğim iyi oldu. Sağlıklarını yükselttim. Şunlara basayım, vereyim, video bitirelim arkadaşlar. Seviyelerini kas şey yapalım. Yükseltelim. Bak daha 2000 olan yeni var mesela. Güzel. Bak kaşındınız. Argentavis kaşındın yani. Ben de kendime seviye basayım. Ne basayım? Hareket hızı, üretim yeteneği. Ya, tamam. Tam tersini yaptım dediklerimin ne? <laughs> Ne bu? Ne bu? Ne var? Şunu ye bu arada. Baltaya gerek yok. Aman gerek yok bunlar. Ok mu vardı? Bak oku alırım. Argentavis bacağını da alsam mı alayım hadi. İşime yarayabilir.
Gelin bakalım manzaraya karşı. Dur. Boşalt. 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 Şunları at at at. Hep bunlar boş at. Anladınız espri. Zaten havada kararmaya başladı. Evet. Oyunda da hava karanlık, karanlık olunca hiç video çekilmiyor arkadaşlar. O yüzden videonun sonuna gelelim. Şöyle manzara eşliğinde videoyu bitirmek istiyorum. Hatta şu tarafa gidelim de. Düşen yok değil mi? Öbür arkadaş. Birini mi kaybettim gene ben ya? Düştü mü yoksa? En ki düştüyse bile ben bulurum onu da. Aha buradaymış. La salak gelsene. Yoksa ağırlıktan dolayı mı hareket edemiyorsun? Bakın. Şu kaynakları ben alayım abi. Gerisini at. Biraz et vereyim sana. Kaynakları geri vereyim. Nasıl fikir? Güzel. Güzel değiş tokuş yaptık. Gel. Arkadaşlar bol beğeni bol yorum bekliyorum sizden. Minecraft serimizi de izleyin bu arada. Yani oyun fark etmez sizin, fark etmez sizin destekleyin. Desteğinize ihtiyacım var. Bol yorum, bol beğeni bekliyorum sizden. Karnı var, öldürmeyeceğim hiç. Yani öldüreceğim ya, hadi gel. Güzel indirdiniz. Aferin size. Güzellerim benim. Tam geldik artık. Şuradan manzara güzel. Şöyle bitireyim. Hepinize ne hepinize? Herkese herkes ne oğlum? Video açılışı yapıyorum. Kafam karıştı iyice. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, video yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.